Devrek Ereğli Karayolu'nu navigasyon kullanarak da takip edebilirsiniz. Karadeniz Ereğli'den Devrek'e gidiyorsunuz ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Örneğin Ören çıkışında Devrek yol ayrımında, Zonguldak ve Devrek yol ayrımında bir tabela görüyorsunuz. Kozlu ve Zonguldak'ı gösteren, aynı zamanda Devrek ilçesini gösteren. Ağaçlardan görünmüyor. Yetkililerden bu konuda çözüm istiyoruz. Ve ekranda gördüğünüz gibi ne kadar yavaş çekim yapmamıza rağmen ağaçtan zor görünmekte. Evet. Rotamızı çevirdik Devrek yoluna. Devrek yolunu zaman zaman karıştıranlar var. Evet. Ören Mahallesi'nde Devrek tabelasını gördüğümüzde 65 kilometrelik olan Devrek Ereğli karayoluna girmiş bulunuyoruz. Evet. Ören çıkışında az sonra önümüze gelecek tabelamız Devrek 57 kilometre. Bu 57 kilometrenin yaklaşık olarak 41-42 kilometrelik yolu yapılmış durumda. 65 kilometrelik yolun normalde tamamın 49 kilometrelik bölümü, 48-49 kilometrelik bölümü tamamlanmış. İnsanları en çok zorlayan Devrek yolundaki sıkıntı Ormanlı Kızılcapınar bölgesindeki kavşak. Evet. Ormanlı istikametine Kızılcapınar istikametine dönmüyoruz. Devam ediyoruz direkt Ova köyü istikametine. Yani Ormanlı yol ayrımında böyle bir tabela var. Fakat bu ormandan çıkışı göstermekte. Yolumuza devam ediyoruz. Ormanlı yol ayrımındaki tabelaya dikkat edersek ormanlı istikametine değil, normal sağa sola sapmadan direkt Devrek istikametine devam ediyoruz. Tabi buradaki sıkıntı nedir? Devrek istikametine giderken Devrek'in kaç kilometre kaldığını gösteren tabelaların bulunmaması. Ereğli çıkışın 57 kilometre olduğunu gösteriyor fakat bundan sonra herhangi bir tabela bulunmamakta. Evet. Burada şimdi eski yola gelmiş bulunmakta. Aslan Köprüsü, Kızılcapınar'a giden Aslan Köprüsü. Bu tarafa da dönmüyoruz artık. Kızılcapınar'ın içine giriş çıkış yapmıyoruz. Kızılcapınar'la olan bağlantımız tamamıyla kesilmiştir. Şamlar, Asarlı ve Kızılcapınar istikameti artık Devrek Ereğli karayolunda eski yol konumuna düşmüştür. İstikamet tamamen Ormanlı yol ayrımı, Ova Köyü ve Güneşli, Çaylıoğlu köyüne kadar devam etmektedir. Evet.
Baraj yolundan devam ederken tabi seyrine doyum olmayan manzaraları da göreceksiniz. Baraj yolu, Erdemir Baraj yolu gerçekten çok güzel oldu. Tabi tek şerit, bir gidişi bir gelişi var. Buna da şükür. Yani Kızılcapınar, Şamlar, Asarlı virajları, rampaları bizlere gerçekten çok zor anlar yaşatmaktaydı. Evet, şimdi oradaki yaşayan insanlar da sıkıntı yaşıyor ama Allah ve yar ve yardımcılar olsun. Evet. Ova yolu işte manzara eşliğinde bir tarafta baraj, bir tarafta doğa, bir tarafta yeşillik. Gerçekten harika bir yol. Ormanlı yol ayrımından Güneşli köyüne kadar normal hızımızla 10 dakikada iniş yapmaktayız. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi işte sağ tarafımıza baktığında Erdemir Barajı'nın yeşilliği bizlere çok şeyler sunmakta ve göstermekte. Harika bir manzarayla Devrek yoluna seyir yapmaktayız. Dediğimiz gibi insanlar karıştırdığı için bu videoyu yapma gereksinimini duyduk. Şimdi Ereğli'den yola çıktığımızda Ören mevkiine geldiğimizde, Karadeniz Ören Yeni Mahalle'ye geldiğimizde Devrek, Kozlu ve Zonguldak tabelaları bulunmakta. Ayrıca Kavşak'ta Alaplı'yı İstanbul istikametini, Ereğli istikametini gösteren, şehir merkezini gösteren tabelalar bulunmakta. Biz Devrek istikamet tabelasını takip ediyoruz. Eskiden insanlarımız Devrek'e Zonguldak üzerinden gidiyorlardı. Şimdi Zonguldak üzerinden gitmenizi gerektiren bir durum kalmadı. 65 kilometrelik yolun yaklaşık 47-48 kilometrelik bölümü tamamlanmış durumda. Yani Ereğli'den Çaylıoğlu'na, yani Güneşli Köyü'ne kadar olan yol tamamen bitmiş durumda. Zaten ekranda görüyorsunuz. Bir tarafta baraj, bir tarafta doğa güzelliği ve bir tarafta yapılmış yol. Bariyerleri bile çekildi. Ama siz siz olun. Tabi yolumuz yapıldığı hız kuralları riayet etmemezlik yapmayın. Lütfen hız kurallarına uyalım. Bu yol sadece bizlerin değil, herkesin hakkı olduğunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Evet. Yapandan, yaptırandan, emeğe geçenden gerçekten Allah razı olsun. Evet. Ve insanların tabi bu arada bu yol yapılınca eğlenmek, dinlenmek, piknik yapmak, gezip görmek için de yeni bir alanı açılmış oldu. Tabi bu arada biz ya bu yol yapılmışken Asarlı, Şamlar, Esentepe, Külah, Davutlar, tabi o köylerimizi unutmuyoruz. Onlar da bizim değerli köylerimiz. Tabi şimdi Asarlı için Çaylıoğlu'ndan çıkmak daha kolay. Asarlı için pek bir kayıp yok sayılır aslında. Ama görüldüğü gibi Devrek Ereğli Karayolu gerçekten bizim için harika oldu. Yani Güneşli ile Armutçuma arasındaki yolun da kısmı olarak başlanacağı söylemekte. Yani belki bu yıl içinde bilmiyorum başlanabilir ama en kısa zamanda başlanacağı söyleniyor. İnşallah orası da başlanır. 16-17 kilometrelik yol da yapıldıktan sonra Devrek Ereğli arasındaki 65 kilometrelik yol bize tahmini bir saatlere düşmekte. Şu anki normal trafik seyrine göre yaklaşık Devrek Ereğli Devrek arası 1 saat 20 dakika sürmekte. Evet, Çaylıoğlu Güneşli bölgesine yaklaşmak üzereyiz. Yani Güneşli Köyü'ne yaklaşmak üzereyiz. Gerçek Köyü'nden geçtik. Evet, Güneşli Köyü'ne kadar yol gerçekten çok harika oldu. Müthiş oldu. Şimdi burada yeni yolun sonuna doğru gelmekteyiz. Şimdi Güneşli Köyü'ne yavaş yavaş giriş yapmaktayız. Evet, tabelalarımız görüyor ama dediğimiz gibi tabelalarda eksik olan şey kaç kilometre kaldığını göstermesidir. Burada tek sıkıntı nedir? Şimdi Güneşli Köyü'nden çıkış yapmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz gibi yol kenarına çekilen araçlar biraz fazla. Zaten burada yol biraz daracık, bir de park edilmesi pek hoş değil. Bir de ikinci bir sıkıntı, bu Güneşli Köyü'nün çıkışında burada Devrek tabelasını gösteren bir tabelanın bulunmaması. Yani sağa mı gidecekler insanlar, sola mı gidecekler? Ben biliyorum, bizler biliyoruz ama bilmeyen insanlar var. Bir de Ereğli'ye aynı istikametten Ereğli'ye gelirken Ereğli'yi gösteren tabela bulunmakta. Fakat Ereğli istikametten Devrek'e giderken Devrek istikametini gösteren tabela bulunmamakta. Buna da dikkat etmek lazım. Yani artık bu yol navigasyona açıldı. Navigasyondan takip ederek de gidebilirsiniz. Navigasyon size bu yolu doğru olarak gösterecektir. Ova köyünden yapılan yeni yolu gösteriyor navigasyon. Bakmanızı da tavsiye ederim. Evet, Güneşli Köyü'nün çıkışına gelmiş bulunmaktayız. İşte bundan sonraki yolumuz yaklaşık 16-17 kilometrelik yol bu şekilde seyir olacak. Şimdi bilinmeyen bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi burada diyorlar ki ya Devrek Ereğli yolu çok bozuk. Arkadaşlar Devrek Ereğli yolu bozuk değil. Devrek Ereğli yolu sadece kısım olarak bazı yerlerde dar, bazı yerlerde virajlı. Bozuk dediğiniz yol çukur olur, tangır tıngır arabanız bir sağa bir sola gider. Burada bir sağa bir sola gitmiyorsunuz ki, sadece kontrollü bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Yani dar ve virajlı yollar. Evet. Ereğli Devrek arası 65 kilometre, 47-48 kilometrelik bir bölümü tamamlandı. Güzel bir seyir. Gitmek isteyen insanlar için sadece Güneşli ile Armutçuma arasında, Vakıfköy arasındaki yolda biraz kontrollü seyir yapmaları. Burada zaman dilimi biraz artacaktır ama sonuç itibariyle Ereğli'den Devrek'e inmek sizler için 1 saat 20 dakika Zonguldak üzerinden dolaşmanızı gerektiren bir durum söz konusu değil artık. Yani Ankara, Ereğli'den Ankara istikametine gidecek insanlar da bu yolu kullanabilir. Yolda trafik artmakta. Lütfen dediğimiz gibi kurallara uyarak seyir yapmayı ve yol kenarlarında mola verirken araçlarınızı uygun yere park etmeyi unutmayalım. Herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler. Devrek yolu inşallah eninde sonunda bitecek. Bizlere iyi bir sunum sağlayacaktır.